Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Call of Duty 2. Dünya Savaşı'na hoş geldiniz. 4. bölümdeyiz ve Paris'e giden yolda düşmanlarımızı, Nazileri topraklardan atmaya devam ediyoruz.
For a month, we've been tightening the noose around the last escaping Krauts as we roll towards Paris. But like a cornered rattler, you can bet they got one last strike.
Ve briefingimizde bir aydır Paris'e doğru ilerlerken etrafta kalan Almanları yok etmeye devam ediyoruz. Köşeye sıkışmış bir çıngıraklı yılan gibi son bir hamle yapacaklarından adım gibi eminim demiş. Kim demiş? Daniels. Ve göreve hemen başlıyoruz.
If we're gonna make our mark, we gotta be ready for anything. Like teaming up with the SOE, British Special Forces. Something big's happening.
Gotta be. Davis is here.
We received intelligence from the resistance about a German train carrying V2 rockets for an attack on Paris, refueling near Argentan.
Alman treni hakkında istihbarat geldi.
That gives us just enough time to move our team into position.
Tren yolculuğu yapacağız.
It must be stopped.
Ya da o treni durduracağız.
Proved yourselves in Marigny, which is why you'll get the opportunity and the privilege.
Thank you, sir, but it seems like a job for more than one platoon.
Geçtiğimiz bölümde Marigny'yi almıştık.
That's why I'm teaming you up with the SOE.
Şimdi Nazilerin istihbarı geldi. İstihbarat aldık Naziler hakkında. Oo, bu da kim?
Looks like you two caught a bit of it.
Don't worry, Lieutenant. We saved some for you.
Agents Vivian and Crowley will lead the operation. They've been working with the resistance for months and know the terrain well. We'll defer to them.
We heard about Marigny. Impressive.
I can't take all the credit.
Bu da kim böyle?
Just doing our job.
And a fine job it was, but a warm-up, I'm afraid. Look, this is no ordinary German supply train. It's a fortress on wheels. Our liaison in the Resistance, Rousseau, will provide support if possible, but attacks on their network could mean we're on our own.
The fate of Paris is in your hands.
Ve Nazi treni. Nazi treni bizim işimiz. Gece vakti herhalde.
Reminds me of the time we parachuted into Vercors, ambushed that Gestapo patrol.
Akşam karanlığında.
You're just an old romantic.
20 Ağustos 1944.
All right, there's our target.
You gotta give those Krauts some credit. Train's right on time.
Biggest train I've ever seen. Thickest armor, too.
It's a Panzerzug. Those V2s have a range of 200 miles, more than enough to hit Paris.
Vivian. Adı Vivian'mış.
We can't let it reach the launch site.
Hoş geldin Vivian.
Enemy movement up ahead.
Asi ruhlu Vivian.
Vivian, I'll take them out. Turner, that'll be your signal to advance.
Daniels, since you and Zussman were so gung-ho at Marigny, you'll provide them with fire support. Come on, all right, let's go.
Tamam, ateş desteği bizde. Tamam Pearson.
Everyone stay low.
Suppressors on.
Şşş, sessiz.
Use your knife, Daniels.
İşte bıçak kullanırız. Şşş. Bir dakika. Bıçak nerede? Bir dakika, bıçak nerede bizim?
Well done, Daniels.
Now the officer. On you go.
Beyler sessiz.
Shoot the officer.
Beyler bayanlar. Artık bir kadın askerimiz de var. Öldür diyor.
Brilliant shot.
Silah çok güzelmiş.
Turner, take a few men and go round the house.
Daniels, stay with Crowley.
Keep moving.
Şurada biri var. Beyler halledin onu.
Shh. Careful.
İndir onu. Sessiz ama. Sessiz.
Well done.
Çeneni kapat.
Let's move.
Ne yapacağız şimdi? Crowley? Hey. Ne oluyor orada? Bizimkiler geldi. Vivian. Güçlü kadın. Şunu da halledelim. Birileri yok değil mi?
Stay low and advance slowly.
Sessiz kalacağız. Çok sessiz. Buradan sessiz ilerleyeceğiz. Sesini çıkarma. Sesini çıkarma. Şşt. Şşt. Diğeri nerede? Buradan sessiz ilerleyeceğiz ama. Gel. Gel gel. İndireyim mi onu? Ama sessiz ilerlememiz gerektiği söylendi. Şuraya gitsin, vuracağım onu. Hadi. Neredesin?
Sessiz olamam artık. Senin ağzını bunu dağıtırım. Senin ağzını bunu dağıtırım. Vivian'lar geldi.
Change of plans! We've been spotted!
Köpekler geliyor. Mecburum, vurmak zorundayım. Gel.
Move, fellas!
Yapma. Yapma, adamı öldürdük. Adamı bildiğin öldürdük.
Ready! You're gonna be all right.
There's still time.
Hadi gel. Gel oğlum gel.
Hang in there, buddy.
I have no first aid kit! Rally! Train's leaving!
Come on, we can't let it get away!
Toss it out a grenade!
Hadi beyler. Vurun şunları.
Lob it a grenade!
Daniels, get the door! Daniels, open the door!
Ne oluyor?
Daniels, get up!
Hadi beyler. Durdurun artık şu treni. Birlikte.
We need to stop that train!
Let's go, let's go!
Hold on!
Shit, look out!
Beyler saldırın.
Stay on the path! Trees are coming down!
Hang on! Can you see it?
There it is! Hit the gas! Punch it! Left! We're gonna lose it!
Working on it.
It's getting away! Right turn ahead! We're losing it! Under the bridge!
Önlerine çıkmalıyız.
Shit! It's firing at us! Faster!
Önlerine çıkmamız lazım.
Floor it!
Keep going, Daniels! I'm gonna puke! I should have drove!
Now's your chance!
Tamam bende.
Take the wheel!
Tamam bırak burayı. Bırak burayı. Bu tren bende.
Line them up! Try to hit them! Keep steady! They're throwing grenades! Tank! We gotta get to the front of the train! Keep firing!
Hadi artık.
Up top! Inside the train car! More coming up! MG!
İşte bu be.
Nice, Daniel!
Get us out of here!
They can't hit us if we get in close!
Yapma.
Grenade!
Hayır.
I got it!
Son anda be.
Ah! Dick's coming apart!
Jump!
Ulan videoya bak. Aksiyona bak. Tren durdu be. Tren durdu. İşte böyle.
Daniels, where the hell are you?
Zussman bizi arıyor.
I'm coming, hang on!
Buradayım. Zussman.
Holy shit. Did that just happen?
Can't believe we made it.
That's one for the books. I hope Stiles had his camera.
Pearson might even get off our asses for 5 damn minutes.
Kim geldi?
Follow me. I'll take you to your platoon.
Sen bir tanesin be. Ama sen kimsin?
I'm sorry. Who the hell are you?
A friend. No hurry.
Bir dost. Kadın dostlar artıyor.
Moving in from the southeast! First aid kit ready when you are! Flying in!
Grenade out! Grenade! Throwing a grenade!
In the train car!
Push it in! I got him!
Yaşayanları öldürüyoruz. Yaşayan kimse kalmayacak burada. Hayır.
Fritz is on the move!
Kar vardı burada. Yanlışlıkla bomba attım.
Enemy grenade! He's leaving cover! Open fire! Press forward!
Grenade out!
First aid kit here!
Hayır.
Could use some help!
Flying in! I got him! Looks like they're up ahead.
Your platoon is
Ve sonunda görev tamamlandı.
I believe these men belong to you.
I see you've met Rousseau. She's with the Maquis, French Resistance.
She killed a Kraut that was gunning for us.
You could at least try to capture and interrogate them first.
There would be more trouble than there were.
Ödüllendirilmeli.
I thought we lost you. Looks like you did some damage.
The train was supposed to be stopped, not destroyed.
Yeah, I'm sorry that things didn't go exactly as planned, but on the bright side, we've just alerted every goddamn German outpost in the whole area, so we gotta get moving.
Durduracaktık sadece ama biz ortadan kaldırdık direkt.
Come on.
Not until we finish the mission. Isn't that right, Major?
Kökten çözdük.
We'll need your help in securing intelligence from the wreckage.
Don't know how, but Zus and I survived wrecking that train long enough to find ourselves rendezvousing with a tough French gal. Goes by Rousseau. She's a member of the Resistance, and if you can believe it, she made us paw through the wreckage for some papers. She needed them for a mission in Paris, and she had a job for us.
Direnişin yeni üyesi Rossi. Fransız bir kadın.
By blowing up that train, we bought Paris more time. Now the Resistance is going to use the papers we secured to infiltrate a Nazi stronghold in the city.
Ve dördüncü bölümü burada noktalıyorum. Görev sonrası raporu ise treni havaya uçurarak Paris için daha fazla zaman kazandık. Şimdi direniş, ele geçirdiğimiz belgeleri kullanarak şehirdeki bir Nazi kalesine sızacak diyor Daniels. Ve burada dördüncü bölümün sonuna geldik. Beşinci bölümde bize neler gösterecekler bilmiyoruz. Hikaye nasıl ilerleyecek? Paris'e giden yolda nelerle karşılaşacak? Önümüzdeki bölümlerde bunların hepsini göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.